on ikilerim merhabalar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. A Y T ve T Y T dışında biliyorsunuz ki lisenin son sınavlarına daha hazırlanıyorsunuz. Ben de sizler için güzel bir sınav örneği hazırladım. Vaktinizi çok fazla çalmadan haydi bakalım başlıyoruz. Aşağıdaki eserlerin karşısına yazarlarını yazınız. Klasik bir soru şeklidir. Hemen hemen bütün öğretmenlerin soracağı tarzda bir soru. Beş şehir biliyorsunuz ki kimin? Hemen yazıyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın önemli bir eseri arkadaşlar. Bunu bilmemizde fayda var. Ee, Zeytin Dağı isimli esere baktığımızda kimin? Şöyle Falih Rıfkı Atay önemli bir, şöyle Falih Rıfkı Atay yine önemli bir eseri. Günlerin getirdiği önemli bir deneme eseri arkadaşlar. Kimin? Tabii ki Nurullah Ataç. Şöyle Nurullah Ataç'ın Abbas Yolcu, Atilla İlhan önemli bir eseri biliyorsunuz ki. Ee, şöyle yazdık. Az gittik, uz gittik. Aziz Nesin'in eseri. Böyle yaptığınız takdirde en az bir on puan almış olursunuz. Diğer bir soru şekli, sizlere bir hikaye ya da roman metni verilir. Onun bakış açısı, kişileri, olay örgüsü, anlatıcısı, mekanı, yeri, zamanı sorulabilir. Ben bakış açısı, anlatıcı, mekan ve kişileri sormayı tercih ettim. Dediğim gibi olay örgüsünü biliniz arkadaşlar, zamanını biliniz, mekanını biliniz. Bunlar bizim için önemli. Evet, bakıyoruz. Hastalığı boyunca odasına ikide bir girip çıkmıştım. Çıkmıştım. Ben girip çıkmıştım. Yanında fazla duramıyordum. Ben duramıyordum. Neden buna bakıyorum? Ben kişisi varsa bakış açısı kahraman bakış açısıdır. Bunu unutmuyorsunuz. Bakın, ben kişisi ya da biz kişisi varsa kahraman bakış açısı diyorum. Tamam mı? Bu bir. İkincisi anlatıcı birinci tekil kişi diyorum. Birinci tekil kişi yani ben kişisidir. Unutmayın. Ona baktıkça nefes alamıyor gibiydim. Onun e, acı çekiyor olması yüreğimi paramparça ediyordu. Hastanedeki bilmem kaçıncı günü hastalığı daha da ağırlaştı. Mekan neresiymiş? Hastane ya da hastane odası diyebilirsiniz. Tamam, devam ediyoruz. Ee, hep kendini kaybetmiş gibi oluyordu. İri gözlerini tavana dikiyor ve bazen saatlerce yanı başındaki biriyle konuşuyordu. Yanı başındaki biri, mesela buradaki biri kişi değil mi? Tamam. Ee, konuşuyordu ama anlaşılmıyordu cümleleri. Kelimelerden çok hırıltı çıkıyordu çatlak dudakları arasından. Hırıltılı sesi mezara benzeyen bu küçük hastane odasında duvarlara çarparak yankılanıyordu. Tarifi imkansız acılar çektiği her halinden belli. Bir de bir o kişisi var arkadaşlar mesela, değil mi? Bu da önemli. Her halinden e, belliydi. Hele o inlemeleri ruhumu delik deşik ediyordu. Ondan önce ben ölmeyi istedim. E ben kişisi de var kişi olarak.
Çok dua ettim. Rabbim benim ömrümü al ona ver, onun acılarını, hastalığını bana ver, onun yerine beni al. Gördüğünüz gibi bu şekliyle yaptığınızda yine bir on puan elde etmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle bir soru tarzıyla karşılaşmanız mümkün. on ikinci sınıfın önemli bir konusu sözlükler konusu biliyorsunuz ki. Mukaddimetül Edeb, Zemahşeri'nin hemen yazıyoruz karşısına. Zemahşeri. Evet, önemli. Ee, Muhakemetül Lügateyn biliyorsunuz Ali Şir Nevai'nin, Ali Şir Nevai. Divan-ı Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmud, çok önemli bir yine sözlüğümüz. Kaşgarlı Mahmud. Evet, devam ediyoruz. Kamusi Türkiye Şemseddin Sami'nin arkadaşlar. Şemseddin Sami. Lügat-ı Naci, Muallim Naci. Zaten adı üstünde. Muallim Naci. Tamam. Lehçe-i Osmani, Ahmet Vefik Paşa. Ahmet Vefik Paşa. Arkadaşlar bu sözlüklerin hepsini de sorabilir. Üçünü de sorabilir. Milletin de yazarını da sorabilir. E, Codex Cumanicus Kıpçak Türklerine aittir. Yazarı belli değil ama Kıpçak Türklerine ait olduğunu biliyoruz. E, bu da yine bizim için önemli. Yani bu eseri de bu şekilde sizlere ne yapabilir? Sorabilir. Şimdi küçürek hikaye. Küçürek hikayenin diğer adı nedir? Minimal hikaye. Minimal hikayedir. Unutmuyorsunuz. Özelliklerini yazınız diyebilir. yedi yüz elli kelimeden az olan bir hikaye türüdür. yedi yüz elli kelimeden az olan bir hikaye şeklidir. Az kelimeden az. Tamam, ben kısa kısa yazıyorum. Siz daha güzelini yazın. Vaktinizi almak istemiyorum. Ee, öğretici değildir. Ne demek? Yani nasihat vermez, bilgi vermez, öğretici değil. Yani didaktik değil demek istiyor. Yoğun anlatımlıdır. Şöyle yoğun anlatım. Bu da bizim için önemli. Ondan sonra e, okuru şaşırtır arkadaşlar. Okuru şaşırtır. Yani okurda şok etkisi yaratır. Okuru şaşırtır. Bu da yine bizim için önemli. E, hikayenin unsurlarına, hikayenin e, yapı, daha doğrusu hikayenin unsurlarına yer vermez. Unsurları çarpı yapıyorum, yer vermez. Ne demek bu? Yani işte mekan unsuru mesela, tamam mı? Yok. Zaman unsuru yok. Yani bunlar onun için nedir? Önemsizdir.
Peki e, küçürek hikayenin temsilcileri ya da küçürek hikaye türünde eser veren sanatçıları sorabilir arkadaşlar. Bilmeniz gereken önemli bir kişi Ferit Edgü'dür. Bunu lütfen biliniz. İkincisi Tezer Özlü'dür. Bu da sizlere sorulabilir arkadaşlar. Üçüncüsü Haydar Ergülen'dir. Bakın yani küçürek hikayenin özelliği de sorulabilir. Küçürek hikaye türüyle eser veren sanatçıları da sorabilir. Bu üç ismi mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Bir tane boşluk doldurma sorumuz var. Evet, aşağıdaki boşluklara uygun kelimeleri getiriniz. Cumhuriyet dönemi yazar ve şairler nokta nokta dilini kullanmışlar. Ne dilini kullanmışlar? Günlük konuşma dilini kullanmışlar sevgili canlarım. Günlük konuşma dilini kullanmışlar. Bu bizim için önemli. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı temellerini hangi dönemden alır? Milli Edebiyat döneminden alır. Hatta Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında Milli Edebiyat'ın etkisinden bahsedebiliriz. Yahya Kemal'in nokta nokta adlı eseri hem makale hem sohbet özelliği taşımaktadır. Bu da yine bizim için önemli bir bilgi. Hangi eseri? Eğil Dağlar isimli eserinden bahsediyoruz. Ahmet Haşim'in Bize Göre adlı eseri hem nokta nokta hem nokta nokta türüne örnektir. Hem fıkra türüne örnek hem deneme türüne örnektir, önemli. Şehir konulu denemelerin Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneklerine ne ad verilmiştir? Tabii ki Şehrengiz ismi verilmiştir. Bunu da yaptığımızda yine on puanımızı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Divan-ı Lügati Türk önemli, sözlük olarak yazdık biliyorsunuz ki, ama tabii ki hakkında bilgi de isteyebilir sizden öğretmeniniz. Divan-ı Lügati Türk hakkında kısaca bilgi veriniz diye bir sorumuz var. Az önce söyledik, kim tarafından yazıldı? Kaşgarlı Mahmut tarafından yazıldı arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut neyidir? Yazarıdır. Yine dediğim gibi ben kısa kısa yazıyorum. Siz daha güzelini yazın lütfen. Tamam. Peki bu önemli bir bilgiydi. Kime sunuldu? Ebu'l-Kasım Abdullah'a sunuldu. Şöyle Ebu'l-Kasım Abdullah'a sunuldu. Abdullah'a sunulmuştur. Bu da yine bizim için önemli bir bilgi. Ee, Türkçenin ilk sözlüğü değil mi? Hemen şöyle ilk sözlük yazıyorum buraya. Ee, ilk dil bilgisi kitabı biliyorsunuz ki. Şu da önemli bir bilgi. yedi bin beş yüz, e, yedi bin beş yüz Türkçe kelimenin yedi bin beş yüz Türkçe kelimenin Arapça karşılığı verilmiştir. Kelimenin Arapça karşılığı verilmiştir.
Evet, bu da yine bizim için önemli bir bilgi biliyorsunuz ki unutmuyorsunuz. Peki Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla Arapça yazılmış. Yani amaç ne? Ee, Türk dilini yani Türkçeyi Araplara öğretmek amacıyla yazılmış. Türk Dilleri Sözlüğü anlamına gelir. Dil bilgisi kitabıdır. Bunu da yazalım. Dil bilgisi kitabıdır. Dil bilgisi kitabı. İlk harita burada biliyorsunuz ki yer alır. Dil bilgisi kitabıdır. Ondan sonra yine Sav Sagu Koşuk burada yer alır biliyorsunuz ki. Sav Sagu Koşuk ilk kez burada yer almıştır. Buna biz sözlü edebiyat ürünleri diyoruz. Yani sözlü edebiyat ürünleri burada yer almıştır diyoruz. Bunlar dediğim gibi bizim için önemli bilgiler. Yedinci soruya bakıyoruz. bin dokuz yüz altmış sonrası Türk hikayesinde kadın sorunlarına değinen yazarları yazınız. üç kişiyi sorabilir size, beş kişiyi sorabilir arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. En önemli kişilerden bir tanesi Leyla Erbil'dir. Lütfen bunu unutmuyorsunuz. Leyla Erbil, bu kişi ayrıca karşınıza çıkabilir. Ondan sonra Pınar Kür karşınıza çıkabilir. Ondan sonra Nazlı Eray arkadaşlar. Bunlar kadın sorunlarına değinmişler. E, Firuzan karşınıza çıkabilir yine. Ondan sonra Tomris Uyar arkadaşlar, bakın beş tane yazdık mı? Tomris Uyar. Hatta bir tane daha yazalım, o da önemlidir. Adalet Ağaoğlu karşınıza çıkabilir bu anlamda. Evet, şimdi aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışını bulunuz ve boşluklara doğrusunu yazınız. Günlük temizliğinde duşakabini silmek de var. D daha bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Eminim hepiniz bunu duşakabin olarak biliyorsunuz sevgili canlarım ama yanlış. Duş kabinidir bu. O yüzden doğrusunu yazalım. Yemek yapmaya vakti olmayınca bir melemen yaptı. Melemen midir o yoksa menemen midir? Menemen değil mi canlarım? Beni ısrarla duymamazlıktan geliyordu. Duymamazlık iki kere niye olumsuzluk eki kullanılmış ki? Beni ısrarla duymazlıktan geliyordu dememiz yeterli. Sağ olsunlar bize boş vermeyi öğrettiler. Sağ olmak, boş vermek nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Sağ ol ve boş ver ayrı yazılır. İki tane kelimede gördüğünüz gibi yazım yanlışı var. Kadıköy ilçesinde oturuyordu ailesiyle derken ilçenin i'si nasıl yazılacaktır? Küçük yazılacaktır ilçesinde. İstanbul ili derken ilin i'si küçük olur. Profesör unvanını almak için çok çalıştı. Eskiden unvan da haklısınız ama iki bin yirmi üç T D K bu sözcüğü güncelledi ve ne yaptı hocam? Ünvan yaptı. Buna dikkat etmelisiniz. Hoşça kal deyince hoş kalınıyor mu? Hoşça kal nasıl yazılır arkadaşlar? Hoşça, hani hoşça vakit geçirme var ya. Hoşça kal, kalmak ayrı yazılır. Elinde sepette vardı. Sepette vardı değil. Demek ki elinde başka başka şeyler de varmış. Sepet de varmış. Buradaki D da bağlaçtır ve bağlaç olan D da nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır. Bu hafta tetanoz aşısı vuruldum. Tetanoz değil, ne olacaktır?
Tetanos. Bakın şu şekilde sonu S ile biter. Hafta sonu deneme sınavı var. Hafta içi de sonuçlanır. Hafta içi hafta sonu ayrı yazılır. Gayet doğru. Ama buradaki hafta sonu yanlış yazılmış. Nasıl yazılması gerekiyordu? Hafta sonu ayrı yazılmalıydı. Bu sözcüklere lütfen dikkat ediniz. Bunları yazdığınızda yine güzel bir puan elde etmiş olursunuz. Evet, haydi bakalım. Yukarıdaki boşluklara uygun noktalama işaretleri getiriniz. Türkçe benim biricik vatanım, memleketim, evim. Bakın eş görevli sözcük değil mi? Vatan, memleket, ev. Ne yaptım? Virgül, virgül, evim. Evimdir mi demek istedi? Evet. Buradaki dir, dır nedir? Ek fiil ekidir. Ek fiil eki olan dır, dir düşse bile cümlenin sonuna nokta getirmem gerekiyor. Yani bunu şöyle düşünün. Virgül, virgül, nokta şeklinde. Nereye gitsem onu da beraberimde götürürüm. Biraz İngilizce okudum, İtalyanca öğrendim. Bir parçacık da Almanca'ya el attım. Ama benim için Türkçenin yeri başka. Bakın aynı şey, başkadır mı demek istemiş? Evet, ama buradaki dır dir eki düşürülmüş. Düşürülebilir sevgili arkadaşlar. Dır dir eki düşürülse bile yine de o boşluğa ne gelir? Tek nokta gelir. Ee, her insan kendi dilini sever. Bence Türkçe dünya dillerinin en güzellerinden biri. Severden sonra nokta da gelebilirdi ama cümlem küçük devam etmiş. Küçük devam ettiği için virgül getirmem lazım. Yani virgül virgül nokta nokta virgül şeklinde olacaktır. Cevabımız bu şekilde olur. Evet, tabii ki gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlamla ilgili bir soru karşınıza gelebilir arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili sözcük için uygun kutucuğu işaretleyiniz. Edebiyat dersinde kafiye konusunu işledik. Kafiye konusu bir edebiyat alanının konusu olduğu için bu benim için terim anlamı olacaktır. Ağrı Dağı eteğinde uçan güvercin olsam. Şimdi şöyle değil mi dağın eteği şu şekilde. Biraz insanın, kadınların giydiği eteğe benzemiş mi? Değil mi? Şöyle bizim de eteklerimiz olur ya. Yapabildim mi bilmiyorum. Şu şekilde bizim eteğimiz biraz daha ağaç köküne benzedi ama şöyle. Yani insan eteği ve dağın eteği arasında bir benzerlik var mı? Kadınların giydiği giysi ve dağın eteği benzerlik var değil mi? Benzerlik ya da işlevsel olarak sözcüklerin birbirine benzemesine biz yan anlam diyoruz bu anlamı veren sözcüklere. Dolayısıyla Ağrı Dağı eteği derken yan anlam. Bu soğuk havada dışarı çıkılmaz. Havanın soğuk ya da sıcak olmasını dokunma duyumuzla anlayabiliriz ve bunu ölçebiliriz. Tabii ki bu gerçek anlamlıdır. Bunu da işaretliyorum. Annesi ağır kelimeler kullanmıştı ona derken kelimeleri tartabiliyor muyuz? Gerçekten ağır mı, hafif mi tartamıyoruz. Dolayısıyla buradaki ağır mecaz anlamda kullanılmıştır. Sevgili arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Dilerim istediğiniz puanı alırsınız. Hem bunda hem T Y T, A Y T'de başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve aldığınız notu videonun altına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.